Merhaba. Bugün size Venüs'ün gökyüzündeki şu andaki konumuyla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Çünkü çok fazla görülmeyen bir astrolojik konfigürasyonda diyelim Venüs. Venüs şu anda Aslan Burcu'nun kaçıncı derecesinde? Hemen bir bakalım. Venüs Aslan Burcu'nun 12. derecesinde. Mars da Aslan Burcu'nun 16. derecesinde ve tam karşılarında Kova Burcu'nda Satürn 11 derecede. Tabi bunu grafik olarak da göstermek isterdim ama maalesef teknik aksak ya da teknik imkansızlıklardan dolayı yapamıyorum diyeyim. Ama astrolojiyle ilgilenenler gözlerinin önüne getirebilirler. Yani Aslan Kova aksında iki karşı karşıya olan burçta Aslan tarafında Venüs ile Mars var ve Kova tarafında da Satürn var. Ama işte ilginç olan durum, yani çok fazla karşılaşmadığımız dediğim olay, Helenistik astrolojide enclosure olarak adlandırılan durum. Tabii Helenistik astroloji teknikleri yani dünyada çok fazla rağbet görmesine rağmen Türkiye'de de birçok ilgilenen insan var ama yani en azından pratiğe dökmekte biraz çekinildiğini düşünüyorum. Onun için çok fazla bilinmeyebilir. Onun için de Türkçe'ye çevirmesi biraz zor oluyor bu terimleri. Enclosure demek yani çevrilmek, kapsanmak, kuşatılmak demek. Şimdi bu Venüs'ün şu durumuna baktığımız zaman Venüs iki tane malefik gezegen, buna malefic enclosure deniyor. Yani malefik yani kötücül, kötü gezegenlerin arasında kuşatılmışsa, enclose edilmişse bir gezegen, buna malefic enclosure deniyor. Benefic iyi yani faydalı gezegenler arasında sıkışmışsa, kuşatılmışsa ona da benefic enclosure deniyor. Şu anki durum malefic enclosure. Çünkü Venüs Aslan Burcu'nda tam karşısındaki Satürn ve yanındaki Mars'ın kuşatımı altında. Şimdi bu da ne anlama geliyor? Yani hayatımızdaki Venüsyen konuların biraz sıkıntılı olabileceğine dair bir gösterge olabilir. Veya haritamızda Venüs hangi evin yöneticisi ise o konularda biraz sıkıntı çekilmesi beklenebilir. Bunları biraz daha detaylı anlatmaya çalışacağım. Ne kadar sürer diyelim bu. Çok uzun sürmeyecek. Yani bu enclosure'ın, kuşatmanın bitiş tarihi işte pazartesi salı gibi olacak. O zamana kadar neler bekleyebiliriz, neler olabilir? Şimdi bir defa yani Satürn birçok kere söyledim zaten. İşte zorluklar, gecikmeler, ne bileyim yani Hayatı bize zorlaştıran şeyler diyelim. En özet terimiyle. Mars'ta bölmek, ayırmak, fikir ayrılığı, kesmek gibi. Yani bu iki tane kötücül gezegen arasında olan Venüs'e neler olabilir dersek, öncelikle yani Venüs'ün genel signifikasyonları hakkında bir şeyler söylersek, işte yani ilişkilerde, sanatta, kadınlarla ilgili konularda bir takım böyle işte Satürn'ün etkisiyle zorluklar, sertlikler, Mars'ın etkisiyle fikir ayrılıkları, tartışmalar, kesmek, kırılmak gibi şeyler beklenebilir. Hangi evinizin yöneticisi olduğuna bağlı olarak da doğum haritanızda o konularda biraz zorluk çekebilirsiniz. Mesela ben Başak yükseleniyim. Venüs ikinci evimin yöneticisi. Yani en genel anlamıyla para evi diyelim. Bir de benim 12. evime düşüyor. Yani maddi olarak bayağı hayatımın en kötü dönemlerinden birindeyim diyebilirim. Veya Venüs 3. evinizin yöneticisidir. Kardeşlerinizle, akrabalarınızla aranızda bir takım sıkıntılar olabilir. İşte aslan yükseleniseniz bu şekilde bulunabilir. Bir de boğa ve terazi yükselenleriyseniz birinci eviniz olduğu için, yöneticisi Venüs olduğu için biraz daha bu zorlukları fazla yaşayabilirsiniz. <coughs> Doğum haritanızda Venüs köşe evlerdeyse 1, 4, 7, 10'da o konularda da biraz zorluklar çekmeniz muhtemel. Ya da daha bunu direkt olarak yaşamanız muhtemel. Yani ev konularında yaşayabilirsiniz, ilişki konularında, kariyerinizde bir takım sıkıntılar olabilir. Ya da genel olarak yani dünya astrolojisine bakarsak yani bu pazartesiye kadar ne bileyim sanatsal bir faaliyette sıkıntı, kadına şiddet olabilir. Ne bileyim güzellikle ilgili bir şey yapacaksınızdır, o ters gidebilir. Yani Venüs hep uyum ister, anlaşma ister, bir araya getirmek ister. Ama pazartesiye kadar bunları kolaylıkla yapamayacak yani. Mesela doğum gününüz vardır, herkesin bir araya geldiği veya bir nikah vardır. Bunun bir anda mahvolması. Hatta yani Venüs güzelliktir. Mesela bir çiçek dolu bir vazonun elinizden düşüp kırılması. Mars kırılmadır, Venüs çiçeklerdir. İşte vazoya da Satürn diyebiliriz biraz daha somut bir şey olduğu için. Yani böyle güzellik, uyumla ilgili konularda biraz sıkıntılı bir hafta sonu olabilir. Bundan bahsetmek istedim. Bir Helenistik astroloji tekniğini hem gün yüzüne çıkarmak için ya da pratik olarak anlatabilmek için bunu yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.